Yapamam.
Daha dur. Daha çok oflayıp puflayacaksın. Çok acılar çekeceksin. Kerem Aslı için, Leyla Mecnun için, Ferhat Şirin için çekmedi mi acı? Babamızın oğlu da mı biliyoruz isimlerini? Efsane aşklar imkansızlıktan doğar kanka. Ha şuraya yazıyorum. Genco ile Pınar aşkı efsane olacak.
Elin iyileşmesine rağmen ürkekliğin hala geçmedi Pınar, hayrola? Bak, sol elinin tuşelerine daha sert basmalısın. Ayrıca sağ bileğini biraz indir. Tamam? Sen dinliyor musun beni?
Dinliyorum hocam.
Genco işin çok zor. Hatta imkansız. Cüneyt dilekçeyi verdi. Bir iki güne kadar disiplin kurulu da toplanacak. Beni hiç düşünmedin değil mi? Sana verdiğim onca emeği hiç düşünmedin, koydun kafaya adamı. Kafanı başkaları için değil, işin için, kendin için kullanacaktın Genco. Yazık. Çok yazık. Sana kaç kere söyledim ben. Oğlum bir doktora git. Genco bir doktora git. Doktora git. Kafan bozuk. Al işte. Ayıkla şimdi pirincin taşını. Sil sil sil.
Bir şey yok bunda. Ne iş çeviriyor yine bu Genco denen it? Bununla dava filan mı açmayı düşünüyor?
Kayıtta aleyhinize kullanılabilecek bir şey yok efendim. Zaten başka kopyası da olduğunu sanmıyorum.
Kayıt önemli değil. Ama bu Genco Saffet'i mahkemeye çıkartırsa...
Saffet'in şahitliğinin çok önemseneceğini sanmıyorum. Yarı deli bir ayyaş. Hangi mahkeme onun söylediklerini ciddiye alır?
Milletvekiliyim. Dokunulmazlığım var. Yargılayamazlar da... Ama yine de ortalığı bulandırması bile yeter. Siyasi rakiplerim, gazeteler... Bunu bir fırsat bilip üstüme çullanırlar hemen. İtibarım iki paralık olur. O Saffet'i bul!
Peki.
Elektrik su idaresine gideceğiz de gitmeden bir ikametgah alalım dedik.
O kolay.
Nakil evraklarını getirdiniz mi bari?
Buyur Sefa abi.
Fotoğraf da lazım. Bu olmaz Sefa abi. Kafa kıvırcık. Palyaço peruğu takmış gibi saçtan surat gözükmüyor ki. Şimdi bu mu değil mi? Nereden bileceğiz bu kıl karışıklığında? Yasal değil Sefa abi.
Fotoğrafçılık nanay. Ama muhtarlığı kapmışsın maşallah. Bırak da onun yasal olup olmadığına ben karar vereyim oğlum. Bakıyorum kamerayı yanından ayırmıyorsun.
Asla.
Bugün yeni bir şeyler çektin mi?
Vallahi muhtarlık işleri falan vardı, elim ermedi daha.
E biz de çek oğlum.
Hay hay sayın muhtarım.
Olmaz Sefa abi. Burası devlet dairesi sayılır. Özel izin gerekir çekmek için.
Benim bilmediğim bir şey mi var sizin aranızda? Hadi oğlum sen bir Hayyan pasajına git. Fotoğrafçı Nusret'e agrandizör gelecekti. Gelmiş mi bir bak gel. Hadi.
Telefon etsene ya Sefa abi.
Olmaz, gözünle görmen lazım. Hadi git hadi. Hadi bakalım. Aslında tatlı çocuktur. Ama bugün tersinden kalktı herhalde.
Abi. Hiç inanmamıştım vallahi buraya getireceğine ha. Rüya gibi.
En kral yerden alacağız kız ayakkabılarını. Seç beğen. 40 dersem namussuzum.
Okuldaki kızların ayakkabısı gibi afilli olsun ama.
Öyle abartma hemen.
Aa, ama babaanne pabucu almayalım bana. Bir de etek alır mısın?
Alırım kız. 40 yılın başı geliyoruz zaten.
Bir tane de bluz.
Sibel.
Hayrola abi? Birini mi arıyorsun?
Yo, gelmişken kendime ben de buradan bir gömlek alayım dedim. Öyle bakıyordum.
Sana ne yakışmaz annelerin güzeli.
Ah ah, güzellik uçup gidiyor Özgeciğim. Evlendiğimizde Taner karşıma geçip saatlerce seyrederdi beni. Aradan 20 yıl geçti. Koskoca 20 yıl. Geçen seneler insanı yaşlandırıyor, yıpratıyor kızım. Ben de yaşlandım ama bu akşam buluştuğumuzda da istiyorum ki yine öyle beğensin beni. Karısıyla gurur duysun.
Biraz aklı bir de kalbi olan her erkek senin gibi bir karısı olduğu için gurur duyar. Duymazsa da kendi bilir.
Canım benim, sen olmasan ben ne yapardım bilmiyorum.
Şunlara bakalım mı?
Olur. Daha sonra da oturup bir kahve içeriz.
Bunun yeşili yok mu?
Var hanımefendi ama siz bunu denemek istediniz.
Şimdi yeşilini denemek istiyorum ama.
Sibel.
Ama abi o kadar para veriyoruz değil mi yani?
Kusura bakma birader.
Abi hangisi?
Siyahını al bence. Her şeyle giyersin.
Aa, abi.
Buralara gelir miydin sen?
Öyle arada bir uğrarım.
Anne bu Ahmet. Bu kararsız kız da kardeşi Sibel.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Merhaba.
Oo, vallahi iyisin. Müzik okumak varmış. Daha ilk günden bizim canımız çıktı ama sen burada serilmiş oturuyorsun.
Ne oldu?
Ya ne olmadı ki? Yeni bir öğretmen gelmiş. Daha ilk günden yüzlerce sayfa ödev verdi ya.
Abartıyorsun Selin. Genco'yu gördün mü?
Şeytan görsün. Daha atılmadı mı okuldan?
Bak, herkesin kendini savunmaya hakkı vardır. Yargısız infaz yapıyorsun Selin. Bir de avukat olacaksın.
Suçlu cezalandırılmalı. Yarın öbür gün senin dudağını patlatınca daha iyi tanırsın Genco'yu.